Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çöp adam oynayacağız. İlk öncelikle söyleyeyim ki iki bölümü geçtim herhalde. Arkadaşlar yani sıkılmayın diye. Üçüncü bölümdeyim şu an. Şimdi şunları yükselttim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. 501 paramız var. Başlıyoruz arkadaşlar. Forward. Ben sizin için burayı okuyayım. Forward bıçaklarını daha ilk temasta uzun koparacak iddia ediyor arkadaşlar. Sword heykelini yıkın. Tamam abi, yıkarız. 300 parayla bunu çağıracağız. Onu biliyorum. Ah, çok korktuk sanki. Bir dahaki videoda arkadaşlar turnuva yapacağım. Ya turnuva yapacağım. Ya devam edeceğim serinin. Çöp Adam birinci bölümünü çekiyorum. Şunu kafasına oku saplamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olduğunuzu hissediyorum. Şimdi attım gitti. Şu an burada EFSO şeylerimiz var arkadaşlar. Bunları ben burada şimdi, onları da sandıktan buldum. Ben şimdi şunları biraz artistik yapayım. Abi bunların gelen. Hoppala. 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 Evet arkadaşlar, yapın. Şimdi şunu ben rengilerini bir öldürmek istiyorum. Gel. Hoppala. Hoppala. İyi vurdu bana. Sen kime ya? Kaç kaç. Ben biraz topalı çağırayım. Bir tane de okçu çağırayım. En iyisi. Fazla da çağırmam lazım. Şimdi biraz yani dostum arkadaşlar. Şöyle bir tane havadan atayım. Şuna gerek yok, o yüzden ben şu mobizeni şuraya taşıyayım arkadaşlar.
Hoppala. Huyum zor, ölüyordum az daha. Hop. <laughs> Top kovalarından vuruyorum hepsini. Gel. Hasan. Tamam, şöyle uzaktan vurayım. Tam kafasına geçirdim. Hadi. Size ben soracağım onu. Size ben onu soracağım. Okçumu öldürmek ha? Kafasını Allah rahmet eylesin. Gelin lan. Aa! Arkadaşlar. Biraz oyun oynayayım yani. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben biraz iyi bir ordu kurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an acayip acayip adam çağırdım. Onlarınkine baktım, çok yapmış ama ben de yapacağım İnşallah böyle. Şöyle biraz çağıralım. Bunlardan obo. Benim büyük bir ordu kurmam lazım. Bunlar yavaş yavaş ayaklanmaya başlamış. Zaten ben bu bölümleri bildiğim için geçerim yani. Şöyle her dakika bu arada para alıyorum. 35 benim, 50 de 50 yapmam lazım bunları arkadaşlar. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Götür onu abi.
İki tane çağırabilir miyim? Çağırdım. Çağırdım. Şu an çağırdıkça çağırıyorum. Bu arada arkadaşlar siz şuradaki adam sayısını diyorsunuz değil mi? Ama adam sayısı gerçek değil. Şuradakilerini de sayıyor, öyle oluyor arkadaşlar yani. Mesela diyelim burada kaç adam var? 37 adam var. İki tane de şurada var, 39 eder arkadaşlar. Yani böyle bir mantığı var. Şöyle. Şöyle. Ha, altının bitti. Bir satır daha yapacağım. 3 tane daha çağıracağım. Büyük ihtimal. Böyle bir sürü yaptım. Bekliyorum arkadaşlar. Biraz adam çağırmam lazım benim. Bunlar feci yeniyor. Tamam, onların kılıcı güçlü arkadaşlar. Ha, benim de kaskım güçlü. Arkadaşlar. Şöyle son 3 adam daha çağıralım. Ve hücuma geçelim. Onlar da büyük ihtimal çağırmıştır. Haddinden fazla çağırmıştır. Arkadaşlar ne oldu? Heh, pardon arkadaşlar. Ya, orduyu kurdum şu an, tam orduyu. Heh, geç oraya. Şu an tam sayıda ve hücum. Gerçek savaş başlıyor arkadaşlar. Ha, bu sadece hücum çalışmasıydı. Bir iki bölümde çok, öbürkü bölümde gerçek savaşlar başlayacak. Şu an feci burada bir şey oluyor. Bizim şey abo, geri kaçın, geri kaçın, geri kaçın. Bir tane gacı alayım şuradan, vurayım. Oğlum hayır. <laughs> Az daha videoyu yanlışlıkla kapatıyordum. Takviye çağırdı. Hadi lan, at şu şeyleri. Yes! Arkadaşlar. Yendik. Ağlama, ağlama, ağlama. Ne geldi? Ne gelmişti? Aa, sıçrama şey mi gelmiş? Arkadaşlar fazla uğraşıyor.
Aa, reklama girdi arkadaşlar. Ben buradaki o reklama atla. Arkadaşlar tekrar buradayım. Şu kılıcını yükseltelim. Kılıç önemli. Herhalde bu bronz kılıç. Adını bilmiyorum da. Aa, ben size şey göstereceğim. Kostümleri giyimi gösterecektim aslında. Kostümlere girelim şuradan. Bir bakın arkadaşlar, kazmada şu var arkadaşlar. Şununla şu var. Başka yoktu herhalde, değil mi? Şu kılıcımda 4 tane var. Bu var, bu var, bu var, bu var. Ben buzu sevdiğim için buzu seçiyorum arkadaşlar. Bununki de buz yapalım. Bakın 4 çeşit. Arkadaşlar süper. Burada da şöyle yaprak var arkadaşlar. Bir de bu kemik var arkadaşlar. Ben kemiği seçtim. Şu büyücü de 4 tane var. Ben buzu seçerim bunda. Şunda da bu var. Bir de bu var. Ben bunu seçerim. Evet arkadaşlar. Hatta size de öbür bölümü mağazaya girelim bir. Bir dakika arkadaşlar. Size bir de hack öğreteceğim arkadaşlar. Bunu da daha Eren'den öğrendim. İzliyorum ya. Evet arkadaşlar, bakın burada markette şeylerimiz var. Sandıklarda bir tane kollet diyelim. Bir tane kolletledik. Bunu şimdi açacağım. İnşallah kılıçlıma bir tane iyi kostüm gelir. Ha, bu vardı zaten bende. Başka bir şey yok. Arkadaşlar şu mücevherlerde 300 mücevher iz var. 10 sandığa 79 TL 99 kuruş varmış. Ya da göstermeyeyim arkadaşlar, sürpriz olarak kalsın. Şu an 11 dakika 45 saniye oldu. Şu anlıkta. Yani. Hatta size başarımlarımı da göstereyim. Yani başarımlarım vardı herhalde. Yok, burada değildi. Yani buradaydı arkadaşlar herhalde. Evet. Normalde bitirin diyor. Zorda bitirmedim. Çılgınla bitirmedim.
Sword Art olarak ilk öldürme bitirdim. İskelet olarak öldürme, Sperton olarak öldürme, Magikill olarak öldürme, dev olarak öldürme, arkadan hasar, bir mızrak fırlatın, kılıç sıçrayışı, altın bırakma, maksimum nüfus, tam ekonomi, falanks, okçu klanı, maksimum madenci, maksimum arkidon, maksimum sword art, maksimum sperdon, maksimum magikill, maksimum heykel, maksimum dev, yükseltmeye gerek yok. Normal tacın kazanın, zor tacı kazanın, çılgın tacı kazanın, tüm avantarları açın, anahtarı açın, Sperton avantarı açın, Magikill avantarını açın, dev avantarını açın, bir gece hayatta kalın. Bu da zombi modu da arkadaşlar. 5 gece hayatta kal, 10 gece hayatta kal, 20 gece kal, 100 gece kal. Arkadaşlar zor 1000 kayıyı öldürmek. Barikat. Atreus yaşıyor. %100 normal bitim, %100 zor, %100 çılgın arkadaşlar. Hepsini sizin için okudum. Özel gücüm de bayağı bir var arkadaşlar. Bir dahakine ya şundan yaparız veya şu zombiden yaparız. Arkadaşlar bilmiyor. Umarım videomu beğenmişsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar size hack'i gösterecektim. O da vardı. Bir dakika hack'i göstereyim size. Şurada bir tane hack var. Ama ben o hack'i aldıydım. Ondan şeyleri çıkarttım. Kostümleri arkadaşlar. Ben bunları bitirdim. Ha. Mesela size göstereyim. Burada değil. Arkadaşlar ben size göstereyim. Bir tane şurada olabilir miydi? Yok. Burada değil. Ta 200'lere falan gidecek. Şunlara böyle tıklayın arkadaşlar. Salla. İyice basın. Size beleş sandık verecek arkadaşlar. Ben bunu Eren'den öğrendim. Hatta kalmış mı? Ben bir bakayım ona. Böyle sallayın. Ben şu an sallayamıyorum. Herhalde bittiğinden. Ama sallayamıyorum. Bak şunu sallayın arkadaşlar. Salladıkça sallayın.
Elinizden geldiği kadar sallayın arkadaşlar. Size 15, en fazla 5 sandık verecektik. Bir de şu en başlarda var arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Hiç fikrim yok. Şu anlık. Neyse, ben burada videoyu keseyim arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.